Gitmeyler.
Gitmeyinsiniz.
Gitmeyler. Çünkü Ertan yine küstek olmuş.
Ah Ertan be.
Arif, Arif sinirlenmeyesin çocuğum. Gidecekler bir şekil gidecekler çocuğum.
Yok be ana, onu demeyeyim. Gideceklerse gidecekler. Bana ne? Ben menajerlikte üç beş bir şey kazanacaktım. Ona üzüleyim işte. Dolar olur, avro olur, denar olur. Onları kazanamayacağım işte. Hiç de benzemeyisin ha Jovanka.
Neye?
Beddua alacak birine. Ama işte artık kimin bedduasını aldıysan hiçbir işin gitme yolunda.
E ben şimdi nasıl, ne vakit yayılacağım bu konakta? Vallahi yerimi dar ediler.
Yani konakta kalacağız, gitmeyeceğiz.
Gideceğiniz.
Abim doğru söyleyeyim. Gideceğiniz em, hemen gideceğiniz.
Gitmeyeceğiz.
Niçin?
Tapi var.
Tapi yok. Ne malum doğru?
Siz de bilirsiniz ki doğru. Oyalaysınız hem bizim aklımızı hem sizin aklınızı. Kandırırsınız hepimizi.
Elena Hanım, aa, doğru oturun egri konuşmayın.
Kızmayınız Nirman Hanım, kızmayınız. Fresh, fresh.
Danyal Efendi, doğru söyleyenin tepesi açık olur. Attırmayın kapağımı.
Neymiş? Kimse duymasın imiş. E ama bunu duydular Ertan. Hem beni yalnız bırakıyorsun hem gitmişsin radyoya.
Yürek de fena olmuş. Bu evde de şöyle bir şey var. Ne vakit böyle börek bir şey falan yapılsa hep bir kavga çıkar. Sadece ben yiyeyim bu bürekte. Valla kilo alacağım. Gülsüm de beğenmeyecek beni sonra. Ha?
Çal çene Arif.
Düşüneyim de bu tapi satılmasaydı Elena Hanımlar kalacaklardı sokakta. Böyle konakımıza gelemeyeceklerdi.
İyi ki satmışsın tapuyu. Başımızı sokacak bir yerimiz oldu.
O başınızı sokacak yer başınıza yıkılacak. Ya gideceğiniz ya yıkılacak.
Gidecek yerimiz mi var Solomon? Gidecek yerimiz mi var? Hem ne olurmuş yani? Hep beraber yaşayıp gitsek şuracıkta?
Daniel, şuracık dediğin yer bizim konağımız, bizim hayatımız, taşında toprağında emeğimiz var.
Bizim de hakkımız var bu konakta.
Evet.
Sarı çıkacak o tapi sahte. Yoksa biz sizinle ne uğraşalım ki?
Geldiğiniz günden beri gün yüzü görmedik biz. Geldiniz dedim komşular duymasın. Elim ayağıma karıştı, neler yaptım. Ama duydular. Ondan sonra dedim kendi kendimle konuştum doğru ol Süleyman diye. Hah, geldim doğruluk yaptım. Her şeyin doğrusunu anlattım. Yine gitmeyler. Ya ağalığımıza karışırsınız. Bayramımıza karışırsınız. Daha ne olsun?
Familyamıza karıştınız.
Karışırlar.
Karıştılar da ya familyaya. Ben şundan korkayım. Şimdi Ertan'la Jovanka evlenecek. Jovanka Tahir olacak, ondan korkayım ben.
Aa, Arif Efendi dikkat et ne söylesin. Hatırısın pritisogumu.
Ne ne?
Tansiyonumu.
Ha Arif benim de attırma kapakı bak ne biçim konuşuyorsun sen?
Ya söyle. Hala börek. Bırak bu böreği. Bırak böreği.
Arif dedim.
Size zaten doğru söyleyen de kabahat.
Sen de sinirleniyorsun. Hayır ben onu anlamayayım.
Senin için oynay sinirlerin Neriman Hanım.
<laughs> Benim evimde bana sorduğu soruya bak. <laughs>
<laughs> Bana bakın. Senin sinirlerini oynay. E, seninki de oynar Neriman. İki oynayan sinir bana çarpar. Ben daha fazla sinirlenirim.
Otur fresh fresh.